Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 4 tane kutu açacağız.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki dün bir tane kutu açtık ve 4 tane kutumuz vardı. Ve ben bu sabah bir tane daha yaptım ama o çok büyük oldu.
Şu şekil.
Evet.
Şöyle.
Donutlu arkadaşlar. Ve önceden yaptığım 3 tane de şeyimiz var. Bunları da şunu size tanıtayım. Böyle donutlu bir sürpriz kutu arkadaşlar. Burada bir sürü çeşidimiz var. Kurbağalı, tavşanlı, inekli, aksolotlu, yine kurbağalı, ayılı, balinalı, unicornlu ve burada da kedili var. Bugün hangisini açalım Eymen? Bence bugün bunu açalım.
Bence bugün bunu açalım.
Hayır, bunu açalım. Çünkü onlar çok güzel. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Böyle BT21'li. Ama BTS'in karakterlerinin şeyi bu. Tatlı halleri, yani yiyecek olarak tatlı halleri. Seçeneklerimiz var. Burada bir tane secret var. Hangisini istiyorsun Eymen Kan? Eymen Kan bunu istiyor. Ben de bunu istiyorum. Ama secret de çıkarsa olur. Ben Secret'ın nasıl bir karakter olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ben bunu istiyorum. Eymen Kan da bunu istiyor. Tamam. Açalım. Yine bu da açılmayacak. Çünkü bakın işte elimde kaldı. Çünkü bu da yani şey dünkü gibi. Ama içindeki güzel. Arkadaşlar ben içindekini kendim yaptım ama için gerçekten burada benim çıkmasını istediğim değil. Çok istediğim bu çıksın istiyorum ben.
Bu çıksın.
Eymen Kan bilmiyor. Ben Eymen Kan'ı kesinlikle söylemedim. Bakın. Şimdi de şey bile var ama yarım kaldı tabii ki. Evet, ben bunu istiyorum. Eymen Kan bunu istiyor. Secret de çıkabilir. Arkasını döndürdük. Açalım.
Ne çıktı arkadaşlar?
Ben yapayım.
Benim istediğim çıktı.
Ya. Arkadaşlar <laughs> bu çıktı.
Arkadaşlar bakın. Yumuşacık.
Bundan çık bak, bunu çıkacağını zannettim.
Şu. Böyle arkadaşlar. Bir yerde Eymen bana yapsın ya. Ben de bilmek istemiyorum.
Ne?
Bir yerde sen bana yap bunlardan.
Yapmayı biliyor mu?
İşte bilmiyorsun, o yüzden yapamıyorum.
O zaman öğret. <laughs>
Arkadaşlar şu çıktı bize. İsmi şurada yazıyor. Ben okuyamıyorum. Bir tane daha açalım mı?
Bence de. Onu ben açayım. Bunu açalım.
Hayır.
Bu.
Hayır.
Bu.
Hayır.
Hangisi?
Bu. Stitch'li.
Bu.
Hayır.
Ya ben ne bu?
İyi tamam, bunu açalım. Bunu yeni yaptım ama tamam. Bekle dur. Dur dur dur. Dur bir bırak. Hangisinin çıkmasını istiyorsun sen? Ben şu aksolot istiyorum.
Bence ben de şu maviyi istiyorum.
Eymen balina istiyor. Ben de aksolot istiyorum. Açalım.
Ben
Ya. Neyse en azından öncekinden daha iyi açıldı. Arkadaşlar ben bunları
açayım.
iki tane, bir tane kalın kağıdım vardı. Bir de A4 kağıdını açtım. Sonra kalın kağıda yapıştırdım ve yani onlardan daha güzel açılıyor.
Bu yok mu?
Açtık şöyle. Paketimiz bu şekilde. Kart var bu arada. Kartına bakmayacağım. Paketimi çıkarayım. Paketimiz burada. Bekle. Böyle. İçindeki kartı da çıkarayım ama
Ben açayım.
bakın arkasını dönüyorum. Ne çıktı?
Açıyorum.
<gasps> Secret çıktı. Arkadaşlar.
Bunu açayım mı? Açayım mı bunu?
Bir dakika dur. Arkadaşlar secret çıktı. Arkadaşlar sürekli yüzümü görüyorsunuz ya. Neyse. Bakın şöyle secret yazıyor. Kağıdımızı süslü. Evet aç bakalım şöyle. Şuradan yırtacağım.
Biliyorum.
Dur kameraya göster. Dur öyle değil. Şuradan aç. Ah, aç.
Tamam.
Göster kameraya. Şurada. Gel buraya. Mükemmel açtım. Çıkar içindekini. Secret. Arkadaşlar böyle. Ve bu da civcivli çıktı. Ay. Makarnayla paketini yırtıyor. Böyle. Arkadaşlar şöyle yani. Bakın. Böyle bir kağıttan yaptım. Bu kalın kağıt arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Betül. Betül bana bakıyor, şöyle bir şey yapmayı öğretsene. Şöyle.
Öğretirim. Şu şekilde de paket yapabilirdim. Şöyle üçgen. Ha, böyle de yaparım ben. Mesela şöyle bir ver. Kapı çaldı. Şöyle mesela. Şöyle. Açtım. Uuu. Ben video çekiyorum ya. Arkadaşlar bir dahakinde hangisini açalım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlar açıksa tabii. Veya şeyleri de yazabilirsiniz. Neydi onun ismi işte?
Geldim arkadaş.
Short videolarına da yazabilirsiniz.
Ne sesi geliyor?
Evet. Böyle paketlerimiz kaldı. Ben bir daha yapacağım. Görüşürüz.